Merhaba sevgili yengeç burçları. Bugün sizler için iki bin yirmi iki yılının Ocak ayına özel kahve falı ve tarot falınızı bakacağız. Bakalım kahve fincanınızda sizin için neler var? Öncelikle sevgili yengeç burçları, kısmetlisiniz. Sizin varoluşunuzun hayatınızdaki insanlar açısından da ben çok önemli bir yer tuttuğunu düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Yani onlar için de oldukça önemli çıkmışsınız ve gerçekten de sevdiklerinize düşkünsünüz. Bu yüzden de onların hayatlarında gerçekten de bu böyle doğru yerlere dokunduğunuzu görüyorum. Özellikle size danışmak isteyen insanlar olabilir. Bunu böyle çok teorik yapmıyorsunuz ama sözlerinizin onların hayatları açısından önemli yerlere böyle temas ettiğini görüyorum. O yüzden de baktığımda da yani onlara da özellikle bu dönem böyle yararlı, yararınız dokunacak eş, dost, arkadaş, kim olursa olsun sevdikleriniz ya da kardeşiniz, onlar açısından da böyle önemli bir şekilde aranızda geçecek olan konuşmalar olduğunu görüyorum. Sevgili arkadaşlar, bunun haricinde böyle bir çatı olduğunu görüyorum. Çatı üçgen bir şekilde hemen üstünde tutan böyle tüten bir bacası var sanki. Özellikle böyle ayaklarınızın altında hemen açmış zambak çiçekleri çıkmış, huzurun ve mutluluğun simgesidir. Ve bu çatıdan sanki bereket damlalarının size doğru döküldüğünü görüyorum. Özellikle biri büyük biri küçük olmak üzere sanki altına benziyor olarak çıkmış ve iki önemli dileğiniz olabilir. Özellikle bu dilekleriniz açısından da yine ben çok önemli olduğunu düşünüyorum bu yağmur damlalarının. Bu yüzden de size, hanenize böyle bir şekilde yine geliyor olarak çıkmış, kapılarınız yine şansa açık olarak gözüküyor sevgili Arkadaşlar ve burada böyle bir aslında mutluluk tablosu resmi var. Yani tek değilsiniz dediğim gibi iki bin yirmi iki yılında özellikle böyle sanki duvara astığınız bir mutluluk tablosu olduğunu görüyorum. Elinde sanki böyle bir çivi ve bu mutluluk tablosunu bu duvara adeta o çiviyle çakan bir insan var. Hayatta kalıcı başarıların simgesidir. Ondan sonra maddi işlerinizin de yolunda gideceğini düşünüyorum ben özellikle. Türkiye'den, Almanya'dan, Azerbaycan'dan izleyenler varsa onlara da selam olsun. Böyle birçok ülkeden beni izleyen yengeç burçları için de geçerli aslında bu dediğim durum ve hani gerçekten de böyle sevdiklerinize bir mutluluk tablosu içinde çıkmışsınız. İşleriniz tamamlanacak, işlerinizin yine yolunda gideceğini söyleyebilirim. Biraz böyle bulutlu bir hava olabilir ama sanki dediğim gibi o bulutlu havanın dağılışı ve ayaklarınızın altında zambak çiçeklerinin oluşu ruhunuzun böyle güzel köşelerini daha fazla hissedeceğinizin, ondan sonra onların böyle daha fazla farkına varacağınızın simgesi. Çünkü bulutlu hava ya da böyle bir sis sanki tam önünüzde ama dağılıyor ve ondan sonra bu çiçekler daha fazla böyle gözünüze çarpıyor ve hani o zambağın ferahlık, mutluluk, ondan sonra esenlik işte simgesi vardır ve gerçekten de buna benzer durumlar olacağını görüyorum. Ve özellikle bu aralar hani böyle başka insanları, insanları da yönlendirmeye çalışan bir haliniz olabilir. Yani bazı istekleriniz olacağını görüyorum. Sanki böyle hemen sevdiğiniz insan önünde, ondan sonra elini de böyle göklere doğru açmış ve sanki bir şeyler toplamaya, sizin için bir şeylerin hazırlığını yapmaya çalışıyor ve gerçekten de böyle onunla birlikte bir yöne doğru gidiyor olarak gözüküyorsunuz. Sanki böyle bazı durumlar olgunlaşıp tıpkı ağaçtan düşer gibi önünüze düşüyor olarak çıkmış. Hatta böyle bir kestaneye benzer bir görüntü var sanki ağaçtan düşen bir kestane. Bu da sanki onun böyle kabuğunu sıyırırsın da hani gerçek tadı lezzeti karşına çıkar ya, aynı ona benzer bir şekilde böyle hani bir şeyler olgunlaşacak ve bir şeylerin hayatınızda tat verip kalıcı hale dönüşeceğini düşünüyorum sevgili yengeç burçları. Bakalım tabağınızda sizin için neler var?
Tabağınızda da yine teklifler, ondan sonra böyle size uzatılan yine sanki bir çiçek gibi çıkmış ve hani çocuk gibi aslında mutlu olarak yansıyorsunuz buradan. Yani bu aralar dediğim gibi hem işin maddiyatsal boyutu hem de sizin için teklifler, duygularınıza hitap edecek durumlar önemli olarak çıkmış. Şanslı insanlar olduğunu görüyorum ve bu gelecek tekliflerle de aşk adına yine yoğun ve cesur zamanlar yaşayacaksınız. Bakalım kartlarınızda sizin için neler var? Kartlarınıza baktığımda ise burada Para Beşlisi, Kılıç Prensi ve Kılıç Yedilisi kartı olduğunu görüyorum. Para Beşlisi biraz eksik hissetmenin simgesidir. Yani burada karlı bir hava, yürüyen iki insan olsun. Evet, altınlar, tılsımlar, bir saraydalar, penceredeler ve sanki onları bulmak istiyorlar. Ve Kılıç Prensi de bunun için özellikle o kılıcı kuşanıp savaşacağınızı gösteriyor. Dediğim gibi burada kuşlar, uçan kuşlar olsun, özgürlüğe kanat çırpışları olsun. Sanki dediğim gibi kılıç yedilisinde özellikle hayatınızda bazı durumların bir şeylere sebep olduğunu görüyorum. Belki çok güvenmediğiniz kişiler oldu, olmuş olabilir ama Kılıç Prensi bunlar için savaşıp sizin işte bir şekilde onları tekrardan kazanmaya çalışacağınızı ve dediğim gibi maddi açıdan ya da duygu açısından biraz böyle kendinizi yükselişe doğru yönelteceğiniz bir zaman yaşayacağınızı gösteriyor sevgili yengeç burçları. Geldiğiniz, beni izlediğiniz için teşekkürler. Başka fallarda tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.